Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Merhabalar, kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hayırlı işleriniz olsun. Maskeden dolayı size teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Özellikle de müşterilerimizi bu süreçte sosyal mesafeye uygun bir şekilde oturmalarını ve hijyen konusunda onların da özen göstermesini özellikle uyarmanız noktasında sizlerin desteğinizi bekliyoruz. Bu sürece katkınızı bekliyoruz. Maskelisiniz, gayet güzel. Pandemiyle ilgili süreçte vaka sayısında artış var. Sizleri de böyle sosyal mesafeye uygun bir şekilde oturarak gördüğümüz için mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sizleri böyle kurallara uygun bir şekilde görmek, aynı zamanda hijyen noktasında bakıyorum dikkat ediyorsunuz, sağ olun. Özen gösterirsek hem karşımızdakini korumuş oluruz hem de kendimizi korumuş oluruz. E, kuaförler noktasında çok ciddi bir sorun yaşamadık. Sizlerin bu özeni, özellikle kurallara uyum noktasındaki titizliğiniz bunlara sürece ciddi anlamda katkı vermiş durumda. Bu sürece katkı noktasında devamını bekliyoruz. Pandemi sürecinden dolayı büyük şehirlerden gelen hemşehrilerimiz, fındık sezonu münasebetiyle ve bayram münasebetiyle gelen hemşehrimizle birlikte ciddi bir ilçemizde yoğunluk artmış durumda. Buna bağlı olarak da maalesef biliyorsunuz ee, bu pandemi sürecinde bir miktar vakalarda da sayısal anlamda artış var. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bak bir taneniz burada Allah muhafaza bununla tanıştığınızda tümünüzü etkileyecek bir pozisyondayız. Sosyal mesafe de olsa burada bile çalışma ortamında. Onun için kendinize özen gösterdiğinizde arkadaşınızı ve şehri, toplumu da korumuş oluyorsunuz. Süreçte maske, dezenfeksiyon ve sosyal mesafe noktasında hem kendinize dikkat edin hem de uymayanları nezaketli bir şekilde uyararak şehrin sağlıklı bir şekilde süreci geçirmesine katkı vermek noktasında desteklerinizi beklediğimizi de özellikle ifade ediyoruz. Maske, mesafe, dezenfeksiyon.
Ezber bozan sağlık eğitimiyle, sektörle iç içe sistemiyle öğrencilerin kariyer hayatları okuldayken başlıyor.
Bu kadar. Çünkü bunu yapmadığımızda şehrin yoğunluğu biraz artmış durumda. Ona bağlı olarak biliyorsunuz vaka sayısında da artış var.
İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi.
Evet Necip, tebrik ediyorum. Delikanlı sizi tanıdığınız zannedersem. Torununuz çok güzel. Sosyal mesafeye uymuşsunuz, öyle oturmuşsunuz. Onun için teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Sağ olun. Peki afiyet olsun delikanlı, sağ olun.